Ya Musa aleyhisselamın ümmeti. Ya Musa, Rabbimizi yemeye davet ediyoruz. Buyursun bir gün misafirimiz olsun. Neyimiz varsa ikram etmeye hazırız. Dediklerinde Musa aleyhisselam onları azarladı. Nasıl olur Allah, haşa, yemekten, içmekten ve mekandan münezzehtir diyerek bir daha böyle bir şeyi akıllarından bile geçirmemelerini tembihledi. Fakat Musa Kelimullah Turu Sina'ya çıkıp bazı münacatta bulunmak istediğinde Allah tarafından şöyle nida olundu. Ya Musa neden kullarımın davetini bana getirip söylemiyorsun? Musa aleyhisselam. Ya Rabbi böyle daveti size gelip söylemekten haya ederim. Nasıl olur? Zatı uluhiyetiniz onların söylediklerinden beridir dedi. Allah Celle Celaluhu söyle kullarıma onların davetine cuma akşamı geleceğim buyurdu. Musa aleyhisselam gelip kavmini durumdan haberdar etti. Hazırlığa başlandı. Koyunlar, sığırlar kesildi. Mümkün olduğu kadar mükellef bir yemek sofrası hazırlandı. Çünkü misafir gelecek olan ne bir vali, ne bir padişah, ne bir başka yaratıktı. Kainatın yaratıcısı misafir olarak gelecekti. Hazırlıklar tamamlandıktan sonra akşamüstü uzak yollardan geldiği belli. Yorgun argın, üstü başı birbirine karışmış bir ihtiyar gelip "Ya Musa, uzak yollardan geldim. Açım. Bana bir miktar yemek verin de karnımı doyurayım." dedi. Hertz. Musa, acele etme. Hele şu testiyi al da biraz su getir bakalım. Senin de bir katkın bulunsun. Biraz sonra Allah Celle Celaluhu gelecek dedi. Tabi adam daha fazla diretmeden çekip gitti. Yatsı vakti oldu. Beklenen misafir hala gelmedi. Sabah oluncaya kadar beklediler. Hala gelen giden yoktu. Neyse ümidi kestiler. Hazreti Musa tacüp içindeydi. İkinci gün Hazreti Musa tura gidip Ya Rabbi mahcup oldum ümmetim. Ya sen bizi kandırdın. Ya Allah sözünde durmadı diyorlar dediğinde şöyle hitap olundu. Geldim ya Musa, geldim. Açım dedim, beni suya gönderdin. Bir lokma ekmek bile vermedin. Beni ne sen ne kalmin ağırladı. Bunun üzerine Hazreti Musa kelimullah, Ya Rabbi bir ihtiyar geldi sadece. O da bir kuldu. Allah değildi. Bu nasıl olur? dediğinde Cenabı Allah, İşte ben okulum ile beraberdim. Onu doyursa idiniz, beni doyurmuş olacaktınız. Çünkü ben ne semalara, ne yerlere sığarım. Ben ancak aciz bir kulumun kalbine sığarım. Ben okulumla beraber gelmiştim. Onu aç olarak geri göndermekle beni geri göndermiş oldunuz buyurdu. Demek ki Allah için yapılan her şey bizzat Allah'ın kendisine yapılmış gibi olmakta. Allah o kimseden razı olmaktadır.''